Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pelin. Bu sizlerle bir duyuru videosu, bir soru videosu aslında. Hani sizlere bir şey sormak istiyorum. Ayrıca bir de duyuru yapmak istiyorum. Hem soru soracağım hem duyurumu yapacağım. Arkadaşlar ayrıca bugün günlerden bir dakika, çarşamba. Bugün benim bilgisayar açmam yasak. Zar zor izin alıp açtım. Her neyse. Bir de arkadaşlar geçen Minecraft videomuza çok amatördüm yani action Bandicam'in işareti falan gözüküyordu, her şey gözüküyordu. Bu videoda düzelttim. Gördüğünüz gibi çerçeve yaptım. Her neyse çerçeve yaptım. Hani saçma sapan şeyler görmüyorsunuz. Yani bayağı uğraştım bu videoya. Bir ikincisi de arkadaşlar Allah ne yaptım? Şey, çok çok az işlenmiş şey videomuz. Minecraft videomuz nedir bilmiyorum. Bir de hemen gireyim. Bir de arkadaşlar bayağı bir az like gelmiş, yorum yani like yani yorum falan gelmiş bayağı bir az o videomuza. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar duyurularımı yaptım. Daha zor izin alıp geçtim kanalım boş kalmasın diye. Yani bu bir şey, yani çerçeve yaptım, görmüyorsunuz gereksiz şeyleri. Bunun için gerçekten inanılmaz uğraştım bulabilmek için. Neyse. YouTube'a giriyorsunuz. YouTube'a giriyorsunuz. YouTube'a nedir ya? YouTube'a giriyorsunuz. Burada zaten var işte videolar. Buradan içerik oluşturucu stüdyosuna girdim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Ben buraya SweetSnow yazınca, bir dakika pardon. Bir de ben SweetSnow yazdım. Gördüğünüz gibi bu sayfada kanalım gözükmüyor. Eyvallah. İkinci sayfaya gidince altlarda şurada gözüküyor. Bunun nedenini bilen var mı? Çünkü kanalım çok altlarda gözüküyor. Nedenini bilen varsa nasıl yani önleri çıkartabileceğimi lütfen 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 yorumlara yazsın. Bir ikincisi de arkadaşlar kanalımız burada 3, bir dakika. Burada abone 3 abone yazıyor. 3 abone. Ama kanala girdiğimizde 29 abone olduğum burada açık açık gözüküyor zaten. Bunun nedenini bilen de varsa açıkçası bu ikisini çok önemli bir şekilde lütfen lütfen dikkate alın ve yorumlara yazın. Lütfen bu video buraya kadardı. Ha, bu arada 29 aboneyiz. 30'a geleceğiz hadi inşallah. Bir de şu eski videomun altına bir şeyleri göstermek istiyorum. Buradan Sarp'a teşekkür ediyorum. Bir dakika.
Sarp'a buradan teşekkür ediyorum. Sarp Reis'ten geliyor. Bak bir dakika. Tekrardan. Neyse. Sarp Reis'ten geliyor. Sarp Honda'dan geliyor. Sarp abiden geliyor. Sarp abi kalp koy ne olur seni çok seviyorum. Sarp abi ailesinden geliyor. Kalp Sarp Oyunda işte. Falan filan. Buradan da Sarp'a teşekkür ederim. Neyse hani gerçekten sorduğum soruların cevabını bilen varsa lütfen esirgemesin. Bunu yani yazın lütfen. Neyse şimdi bay bay, sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.